Toplama işleminde bazen toplananlardan biri verilmez ve bu toplananı bulmamız istenir. Bu işlemde toplananlardan biri 4, toplam ise 7'dir. Diğer toplananı bulmamız isteniyor. Şimdi verilmeyen toplananı nasıl bulacağımızı görelim. Şöyle düşünebiliriz. 4'e hangi sayıyı eklersek 7 ederiz? 4'ün üstüne birer birer ekleyerek 7'ye kadar sayalım. 4, 5, 6, 7. Kaç sayma yaptık? 3. O halde verilmeyen toplanan 3'tür. Şimdi kutuya 3 rakamını yazalım. Arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Siz de bulduğunuz cevapları içinizden söyleyiniz. Arkadaşlar, 3'e hangi rakamı eklersek 7 olur? Cevabımız 4. 7'ye hangi rakamı eklersek 8 olur? Cevap 1. 1'e hangi rakamı eklersek 3 olur? Cevap 2. Arkadaşlar, 1'e hangi rakamı eklersek 10 olur? Cevap 9. Arkadaşlar, 5'e hangi rakamı eklersek 12 olur? Cevap 7. 8'e hangi rakamı eklersek 9 olur? Cevap 1. 7'ye hangi rakamı eklersek 8 olur? Cevap 1. 5'e hangi rakamı eklersek 5 olur? Cevap 0. 6'ya hangi rakamı eklersek 7 olur?
Cevap 1. Arkadaşlar, 7'ye hangi rakamı eklersek 8 olur? Cevap 1.